Necla Hanım ve Şükran Hanım buradalar. Hadi bir gelin böyle alkışlarla sizi yanıma alayım.
Aa, merhaba. <laughs>
Hoş geldiniz stüdyomuza. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle koltuğa da oturtabilirim sizi, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle buyurun, koltukları alayım sizi şimdi.
Aa, merhaba, merhaba, nasılsınız?
Heh.
Ay hocam seni nasıl istiyordum görmek.
Ama göremedim ben, bir göremedim. Bakayım şimdi hemen, gel gel.
Nasıl? Normalde de bu kadar neşeli değil mi?
Evet,
Maşallah.
Evet,
evet.
Hadi
devamlı.
Devamlı.
devamlı. Tamam, şimdi sizinle tek tek konuşalım. Ondan sonra hocama emanet edeceğim. Yalnız hocam bir şey sormak istiyorum şimdi. Tamam, onları bak ne güzel sorularını sormuşlar, kapıp getirdik buraya. Da çok önemli şeyler vardı. Bir, merdiven çıkarken ağrım var.
Hı, hı.
İki, otururken ağrım var. Yatarken ağrım var. Şimdi bunlar farklı farklı. Bu arada sizden de bir genç hanımefendi de var.
Çok farklı.
O da sen de gel, gel, gelmek istiyorsun.
Ha işte vallahi ya.
Hah, onun da problemi var. Daha gencecik dünya güzeli bir kızımız. Hoş geldin bir tane. Sen de otur böyle.
Merhaba, merhaba, gel gel.
Birazdan konuşacağız. Hangisi neyi gösteriyor bize?
Bakayım ben.
Merdiven çıkarken ağrım var diyen, dinlenirken ya da hareket halinde ağrım var diyen.
Çok önemli. Romatizma, iltihabi romatizma var deyip duruyor ya. Esas bizim anladığımız romatizma istirahatte ağrı yapar. Yani dinlenince, yatakta yattıkça ağrılar artar artar artar. Ben yatıyorum, ağrılarım rahatlıyor. Üzerine basınca ağrılarım artıyor. Dediğiniz şey aslında romatizma değildir. Bizim anladığımız anlamda.
Ha.
Birisi romatizma iltihaplı ağrı, istirahat olunca ağrı. Onun için geceleyin ağrılarınız artıyorsa o zaman onu teşhisini koymak, ondan sonra da ilaçları vermek mümkün. Pek güzel ilaçlar çıktı. Şimdi artık o eski romatizma gibi böyle şekil değişiklikleri, şunlar bunlar pek olmuyor vaktinde tedavi edilirse. İlaçlar çok güzelleşti, tedaviler çok iyi. Ama yürüyünce ağrım var, merdiven çıkarken ağrım var dendiği zaman orada bir sıkıntımız var. Şimdi bu diz, şu kadarcık diz kapağı ne olacak tutan yer, vücut ağırlığını o üç dört santimlik yer taşıyor. Ve vücut ağırlığı, hadi ben deyivereyim kendime, hep yüz kiloyum ya, böyle yapınca iki yüz kilo zıpladım, üç yüz kilo oraya biniyor.
Oo. Nereye vuruyor? Dize vuruyor.
Dize vuruyor, aynı yere vuruyor işte, bütün ağırlığı orası taşıyor.
Hmm.
dört santimetrelik yer dört yüz kiloyu birden taşıyor. Onun için bir de merdivenle çıkarken, merdivende şu adımı atarken aşağı doğru gidiyor ya, vücut aşağı doğru kaydırıyor. Burası öne doğru gitmek istiyor. Vücut ağırlığının, şöyle yapayım görecek mi bilmiyorum.
Ha, şurada yap hocam. Şurada yapıver bak, burası müsait bizim. Ha, görebilir misiniz burayı Pakize ablacığım?
Şimdi heh, oluyor mu?
Ha. Şöyle yaparken bak bütün şey burada.
Ha? Hop öne doğru kaydırmak istiyor adımını. Atınca vücut öne doğru gitmek istiyor. Bunlar onu tutuyorlar. Ne kadar güçle öne doğru atıyor biliyor musunuz? sekiz misli. Yani yüz kiloysam sekiz yüz kiloyla öne doğru ittiriyor.
Oo. sekiz yüz. Anam bir ton mu basıyor yani böyle ayağı böyle yapınca?
Ee, daha da fazla. Ee, böyle, böyle yaparken de <laughs> böyle gençlik gibi yaptırabildin mi? Bir ton da geçiyor o. Onun için ya, yapıyoruz ya bazen <laughs> diye.
O zaman daha da fazla biniyor. O yüzden merdiven inip çıkmayı sevmiyoruz.
E çıkmayacağız mı? Ev ikinci katta ne yapacağız?
Çıkacağız tabii, tutuna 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 yavaş yavaş tutacağız.
Asansör yok. Tutuna tutuna.
Biraz daha ödereceğiz.
Ha.
Ama düz yolda yürümeyi hiçbir zaman yasaklamıyoruz.
Hocam çık yukarı artık. Ha.
Düz yolda yürüyün. Benim bir lafım vardır, sen onu bilirsin. Hani kullan ya da kaybet, use it or lose it.
Hangisi? Ha. Kullan ya da kaybet. Bütün organları kullanabildiniz mi? Sizin.
Aynen.
Kullanmadınız mı?
Aynen. Kullanmadım. Ne olacak? Kaslarım, dizlerim acıyor. Tamam, merdiven inerken çıkarken. Dizde dört tane kas var. Böyle yukarı doğru çeken dört tane kas. En ufak diz olayında iç tarafındaki kas hemen eriyiverir, zayıflar. Nedense Allah öyle yapmış.
Hmm.
İç tarafındaki daha kolay erir. O zaman bu dört kas böyle düz çekerken bu eriyince hop yana doğru çekmeye başlar dizi.
Ha bu bir tane teyzem vardı böyle. Ben böyle yampiri yampiri yürüyorum artık diyor. Zaten kızı girmişti galiba koluna. Ondan mı?
Bir, başka yan pirikler de vardır onda herhalde. Bir tek ondan olmayabilir de.
Yapma ya. Bu yaşlanmak ne kadar zor bir şey ya.
<laughs> Bir tek ondan ama bu yapar.
Peki.
Demek ki bu kası güçlendirmezsem ben ne yaparsam yapayım. Hiç egzersiz yapmayayım, hap alayım, oh küpür küpür.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Oh, olmaz.
Hadi hocam gelin bakalım.
Olmaz. <laughs> Egzersizi yapın, unutmayın.
Ha şimdi tek tek.
Ha, bu, bu, hep o söylüyoruz onları. Uygun olarak yapın.
Tamam şimdi siz bir derdinizi anlatın hocam bulmuşken.
Ha.
Hocam çok şükür size kavuştuk. Şurada yatarken de şu anda bile yani biraz önce göstermişsiniz.
Ha. Otururken de vardı.
Tabii sürekli var.
Ayağa da kalkabilirsiniz göstermek istiyorsanız şöyle. Ha.
Tam burada.
Şuradan, şuralar, şu kemik,
Ha.
Şöyle bir döner misiniz?
şu kemik.
İzleyicilerimiz de belki aynı şikayet olan olabilir.
Tamam.
Şuradan başlayan, evet şuradan başlayan şu kemiklerin bile yani şuralar daha çok.
Nereden başlıyor? Şuradan başlıyor.
Hep sağ taraf.
Hocamı gösterdi ya az önce. Ha.
Hı, sağ tarafında evet.
Nasıl gördünüz mü? Ne güzel tarif etti. Hiç bunun fıtıkla mıtıkla alakası var mı? Çektiriversen fıtığı yapıştırırız ona.
Evet fıtık dediler.
Fıtık, desinler, yani fıtık olur mu öyle?
Ne bilelim bak fıtık demişler.
Eğilene doğru. Böyle fıtık olur mu? Burnu yere değen. Böyle fıtık olmaz. Filmi çektir fıtık de.
Allah Allah.
Hayır bu fıtık değil. Yıllardır anlatıyoruz. Üniversitede hep bunun eğitimini veriyoruz. Ama işte doktorlar da ne yapsın? Üç dakikada hasta bakacağım derken öyle pıt diye film bakıyor, ona yapıyorlar.
İşte o yüzden şimdi bilgi verelim diye yapıyoruz ya bu programı.
O doğru değil. O doğru düz. Muayene. Eğer eğilebiliyorsanız. Burada eğilmek demek, bacağı da kaldırmak demek.
Kaldırabiliyor
Bir kaldırın bakalım.
Buraya olan şuradaki ağrı, şuradaki şu sakroiliak disfonksiyon, omurganın şu omurga kemikleri var sırtta.
Oo kaldırıyor. Dönün lütfen şöyle biz de görelim.
Hı hı.
Bunun leğen kemiğine birleştiği bir yer var. Sakroiliak eklem dediğimiz.
Tam orası hocam.
Şurası.
Evet.
Burası yan taraf bakın. Fıtı burada.
Bak orası acıyormuş hocam.
Burası acıyor.
Tam orada acıyor evet.
Tamam tabii tabii belli belli onun iritasyon noktası burası. Basarsam zıplatırım şimdi.
Evet evet orası. Hı, orası.
Tam orasıdır. Onu aslında demin şu gösterdiğim hareketle ya da elle biz onu işte manuel tıp dediğimiz pırt diye orasını yerleştiriveririz. Bir iki de egzersiz veririz. Yeter gider. Karın kasını bir test edeceğim, muayene masası olsaydı görüverirdim karın kasını ama olmadı.
Nasıl? Tüh. Niye yok? O... Neyse bir dahaki sefere artık yapacağız onu.
Ama size göstereyim ben.
Getiriyor musunuz? Hadi süpersiniz.
Getiriyor musun? Oo yaşayayım orada bir.
Tamam, çok yaşayın.
Şimdi burada da yine karın kasını güçlendirmek lazım.
Hah.
Az önce şurada bir iki hareket yaptım. Ben bir iki hareket göstereyim.
Onları size şu hareketi göstersenize bakalım yapabilecekler mi?
Bu tür bel ağrısı olanlara.
Çünkü bu kolay bir şey değil. Hani şöyle yaptınız ya şöyle şuradan.
Hadi şunu pıttır pıttır.
Ben de yaptım mı?
Ha pembe güzel yaptı. Bak Zahide bak bir. Hadi bakalım ne güzel yaptı.
Ha dur bak ne?
Ha, hop aşağıya.
Şöyle.
Oh, hop aşağıya doğru kaydı.
Şu bacağı şöyle. Hanım nasıl görünüyorum diye de bakıyorum.
İşte bu. Hadi gel bakalım nasıl yapacak. Hadi bakalım bir.
<laughs> Buradan iyice tutunun. Bunu niye yapıyoruz biz?
Bel düz. E burası oynamıyor diye şimdi bu taraf oynamıyor aslında. Olsun burayı. Şimdi bu dizin üzerine kalk kalk dizin üzerine yükselin. Yükselin. Ha şimdi şurası kalksın bir. Düşsün aşağı. Hop.
Bak biraz daha geri gidin.
Hop at aşağı.
Oradan zor oluyor.
Çok oldu. Ha, ha.
Açık daha ucuna doğru basın. Ha, şunu da düzleştirin şu ayağınızı.
Hop düşür aşağı.
Ha, şimdi onu böyle aşağı doğru bak.
Kaldır bak şöyle kaldır.
Şöyle iktirvereceğim.
Hop düşür. Ha, oh, hay hop.
Oluyor mu?
Hop. O, o yandan yandan kibar kibar değdiriyor.
Olacak.
Sallayıver aşağı düşsün aşağı aşağı.
Hocam bir daha göster. Görmedi belki.
Peki ha ha.
Hanımefendi.
Ha. Ha.
Hocam sen gösteriver.
Güzel. Nasıl gelmiş?
Geldi masa.
Ha, hadi gel bir iki hareket de orada yaptırayım ben. Hadi gelin şuraya bir uzanın. Şöyle bir uzanın. Bir sırt üstü yatar mısınız? Kendi kendinizi test edin. Sırt üstü ağız yukarı baksın. Sırt üstü ayakkabıyı çıkartmayayım. Hadi olsun varsın.
Ha, isminizi tekrar söyleyin.
Oldu varsın.
Necla.
Necla Hanımcığım. Şimdi sizin ağrınız var belde. Fıtık olduğunu söylediler. Ama hocam da diyor ki bu fıtık değil. Çünkü siz fıtık olsa bu hareketleri yapamazsınız.
Mümkün değil. Nereden fıldır fıldır oynuyorsun? Fıtığın en büyük özelliği en çok alt tarafta olur. Bacak yirmi derece ile yirmi derece ile yetmiş derece arasında kalkamıyorsa yok.
Acı var mı? Acıyor mu? Yok. Süper bak.
O zaman fıtıktır. Bundan sonrası atletiklikten oluyor. Çok atletiyiz buraları kasılmış.
Evet orada.
Ondan şu şununla şunun arası fıtıktır.
Ah. Acıdı.
Bundan sonrası artık fıtık değildir. Bundan sonrası bu kasların gerginliği yapıyor canım.
İyi böyle yapabiliyorsunuz ama Necla Hanım valla.
Pek güzel yapıyor.
İyi maşallah.
Ama kabahatini ben söyleyivereyim bir. Dizleri kıvırın. Ha, şunlar şöyle kıvırık. Burada durdu. Elinizi ensenize koyun. Ha, şimdi başınızı, nefesinizi alın. Bir verin bir. Ver. Ha, şimdi başını elime değdir. Eller öyleyse. Böyle kalkarsa beş üzerinden beş veririm. Hadi gelin.
Eyvah eyvah.
Ee, beş değil, beş değil.
Açık yardım ediversen.
Yok yok. Elinizi gö göğsünüze koyun.
Allah yok.
Bu durumda kalkarsanız beş üzerinden dört. Hadi gelin bana. Gel.
Hadi gel birazcık daha.
Ee, torpil yapma, kopyacı sen de dur.
Vallahi dokunmadım ya dayanamadım ama dokunmadım.
El göbekteyse beş üzerinden üç. Üç geçer. Hepiniz en azından üç olması lazım.
Kendiniz kendinize deneyin diye yapıyoruz bunu.
Karın kasınızı yapın. Birisi buradan tutsun. Hadi gelin. Gel. Eks. <laughs> Dur dur uğraşma uğraşma.
Yok böyle de mi olmuyor? Aa.
Uğraşma dur olacak değil. İki olabilir mi acaba? Eller böyle.
Öne doğru.
Bu şekilde başınızı buraya değdirmeye çalışın. İki değil. Hadi öğretmenler kurulu kararı. Aile birliği kararı.
Ay.
Şimdi yeni ikiler geçiyor ya, şimdi beş üzerinden iki. Eskiden bizim zamanımızda üç geçerdi.
E ne olacak şimdi, hiçbir şey alamadık, hiç puan alamadık.
Karın kası, karın kası bir. Sıfırcı hocaya çıkartırsın adımı diye sıfır demiyorum. Bir deyiverin bari. Bir, bir.
Yani bu ne demek, karın kasında hiç bir şey yok.
Yok. Karın kası yok. Yok. E öyle olunca karın kası öne doğru kastırıyor. Hele elim elim gidiyor. E ne yapsın bu arkayı buraya bağlı bu. Arka direği sıkıştırıyor, o taraftan sıkıştırıyor.
Ay Allah'ım, ağrı konuşuyoruz güle oynaya.
Ön tarafı çekiyor.
Çok yaşayın hocam siz ya.
Onun için şu üç verse, şunu üç yapsa lastik top gibi olursun. Fıldır fıldır dolanırsınız. Kalçadaki yoksa bu şey değil, bu fıtıkla alakası yok. Var mı öyle ağrı?
Bunda yok zaten bu.
Bakacağım bakacağım geliyor. Yavaş önce ondan başlayalım. Var mı bunda ağrı? Çok güzel. Burada bağlar da var çünkü bu. İliolomber bağ, sakrospinal, sakrotüberöz. Bunlar da fıstık gibi.
Var mı ağrı?
Çok güzel.
Yok, iyi.
Bir tek o sakroiliak eklem. Sakroiliak şimdi ben onu açıverirsem zor olur ama şimdi dur. Yapayım mı? Hadi bir dönün bana doğru, bir dönüver, dönüver, dönüver.
Hazır bulmuş sizi Necla Hanım.
Dönüver gelmişken ben de dayanamıyorum böyle.
Ha.
Şu şöyle kıvırayım. Rahat gevşek bırakın. Gevşek.
Dur ben de şuralara geçeyim.
Şu elinizi ensenize koyun.
Şimdi yerlerden ses gelecek şimdi bak. Muhtemelen.
Gelmez gelmez bu sefer getirtmeyeceğim o kadar değil çünkü osteoporozunu bilmiyorum.
Gelmez mi buradan?
Rahat bırakın kendinizi. Şöyle böyle bakıyorum önce. Var mı ağrınız? Siz yapmayın bunu.
Vallahi ses geldi.
Var mı? Şimdi var mı? Şöyle kıvırayım. Yok. Yok, harika. Peki derin nefes alın. Alın. Al nefes. Verin gevşeyin. Ver. Ver, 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 ver. Güzel. Peki. Güzel. Ah. Peki. Çok güzel. Bir de bir taraftan yaparsan ters olur. Ben onu yapayım sonra bir ara.
Ha bir de diğer tarafı mı yapmanız lazım?
Peki. Şimdi size egzersizinizi göstereyim ben. Hadi yatın şimdi.
Ha.
Madem öyle. Bir. Egzersizlerden bir tanesi. Şu bacağınızı çekin karnınıza doğru. Çek, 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 çek. Bırakın.
Bir dakika, ne yaptığınızı biz görelim.
Bacağını çekiyor.
Siz ittiriyorsunuz, o, o ters tarafa ittiriyor.
Hah. Çek, çekiyor, çekin, çekin. Yapın evde bunu sabahleyin. Ama hep ben gelecek halim yok ya. Tut elinden, benim kullanacaksın. Tut bunu böyle. Ha, hadi çek bacağını karnınıza, çekin bacağınızı. Ha, el ittiriyor, bacak ittiriyor. Gevşek. Nefes içeride kalmasın. Verin nefesinizi. Çekin bacağınızı karnınıza doğru. Çek bu elinden it bunu. Bacak karnına gitmeye çalışıyor, bunu itiyor. Bakayım be.
Ha güzel.
Burası peluze gibi burası. Ulan pe Peltenin es bilmez misiniz?
Peluze ne demek ki?
Peluze bilenler var. Böyle peluze tabii.
Ha bak ben bilmiyorum.
Ay bu gençler de bir şey bilmiyorlar.
Öğrenmiş ol.
Ay hiçbir şey bilmiyorlar.
Bunlar ne laf biliyor, ne peluze biliyor.
Allah, iki dakikada sattılar bizi, görüyor musun?
Bütün gün tablet başındalar.
Bak.
Ne bilecekler hayatın içinde değil.
Vardır ya böyle satarlı, jöle jöle jöle. Ha.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Yani jöle olunca kas yok. O yüzden bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Ha onunla. Hadi bir daha bak.
Ondan.
Bunu yaparsınız değil mi?
Ya iktireceğiz.
Bunu yapın. İt.
Biz ayağı çekerken eliyle de ikecek.
İttirecek. Eli bunu iterken bir, iki, üç, dört, beş. Gevşek. Oh.
Kaç çocuk var bu arada? Ha yok. Tamam.
Tamam boş ver. Şimdi bundan sonra yavaş yavaş.
Doğumdan sonra da olabiliyor diyecektim.
Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Elinizi belinize sokuyorsunuz böyle. Ha elimi.
Ha.
Ha e, ezin elimi. Ez elimi. Ez. Ez, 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 ez elimi ez, ez, ez buradaki. Hadi ez, ez, ez.
Belinle iktirin yani aşağı doğru.
Ez, ez. Kalk popoyu kaldırın biraz. Kaldır popoyu. Belli, ez, ez belli.
Ama buralar kalkıyor.
Nefes, öldüreceksin kendini. Nefes al bir arada bir soluklan dur. Şöyle Nefes alıp vermeyi ama nefesinizi verilerek yapın. Bütün egzersizlerde nefes içeride yaptığınız zaman zarar verirsiniz.
Yanık kokuyor, yanık. Ha, balık. <laughs> Dur.
Nefesinizi verin, öyle kasılın. Aman tersinizi yaptığımız zaman ters etki eder. Tamam, pek güzel. Hadi bir daha kasın belinizi şöyle, elinizi ezin.
Yukarı doğru.
E, e, ezelim bak. Şimdi bak, şimdi rahat durun bak.
Aşağı doğru, aşağı doğru. Bak böyle iktireceksin.
Bunu bırakın bak burada. Bak. Şimdi bak şuradan, şuradan şu belin arasından bak buradan karınca geçemeyecek.
Ellerini aşağı doğru iktirip.
Şimdi buradan tren geçer bak. Öyle olmaz. Bu yapışsın iyice yere. Hah. Ezelim hani yapıştırın. Bu Zahide bak yapıştırın. Ez, hadi elimi ez. Bak Zahide koyun.
Bak şöyle iktir. Bak şöyle ya. Şöyle iktireceksiniz buradan.
Dur bana kıyamıyor belki sana kıyar. Ko, elimi koyar mısın şuraya?
Dur bakayım.
Hadi ez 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 Zahide'nin elini.
Hani iktirin. Hiçbir şey hissetmiyorum ya.
Ez Zahide'nin hadi ez.
Hiçbir şey yok. Annem şurayı azıcık iktir şöyle. Hah bak şimdi oldu.
Oldu mu ne?
Şimdi oldu bak.
Bakayım.
Bak şimdi hocam bak.
Bakayım bir.
Hah. Ay acık oldu deyiver sen de hocam ya.
İç, iç güveysiden hallıca mı derler?
O iş, ama öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz canım, bir şey olmaz daha. Hah.
Eğer bunu yaparsanız, bunu yaparsanız, bir de bunları hepiniz öğrendiniz artık. Bacakları şöyle karnına çekiyoruz. Alttan tut bacakları şuradan. Şöyle çekiştirin. bir, iki, üç, dört, beş.
Ha.
bir, iki, üç, dört, beş. Bunları birçok yarışı biliyorsunuz ama şu yeni. Bir de şunu yapın. At ayak ayaküstüne boş ver, bir şey olmaz, ayıp olmaz, görmüyorlar. Şimdi bunu böyle yatırın bu tarafa doğru. Oh, yavaş yavaş acı olacak şekilde.
Ha. Acı var?
Orayı açabilir.
Acı yok. Acımıyor değil mi? Tamam.
Rahat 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 rahat. Oh. Şimdi alın.
Öbür tarafa.
Şimdi bu ayak alsın bu ayağı. Yatırsın o tarafa doğru. Yandan yandan yandan. Rahat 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 rahat. Gevşek gevşek.
Şimdi biraz acıyor galiba.
Acımıyor acımıyor. Ağrısını. Hafif ağrı sınırı kadar. Acırsa yapma tabii ama hafif bir gerginlik olsun.
Ha, acırsa yapmayalım.
Evet.
Tamam.
O kadar.
Peki.
Harika.
Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum Funda Hanımcığım.
Geç. Ama işte bu kadarcık. Bunu yaptığınız zaman o bel ağrılarından hemen değil ama iki üç hafta sonra rahatladığınızı, iki üç ay sonra da lastik top gibi olduğunuzu görürsünüz.
Kalkabileceğim.